AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum olacak. AK Parti, merakla beklenen İstanbul adayını yarın açıklayacak. on iki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklanacağı toplantıda İstanbul adayı Konyalı Murat Kurum olacağı iddia ediliyor. AK Parti'de günlerdir beklenen aday tanıtım toplantısı için artık geri sayım başladı. İstanbul adayı yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulacak. Toplantıda on iki büyükşehir ile on altı ilin belediye başkan adaylarının da açıklanması planlanıyor. Uzun süredir İstanbul adayı için çalışan AK Parti kurmaylarının çalışmaları neticelendi. Kulislerde konuşulan iddiaya göre yarın açıklanacak isim Murat Kurum olacak. İstanbul'da yeni dönemde köklü bir kentsel dönüşüm hamlesi başlatacak olan hükümetin bu noktada en deneyimli isim olan önceki dönem Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum isminde karar kıldığı belirtildi. Kamuoyu tarafından da oldukça sevilen ve anketlerde de hep önde çıkan Kurum'un İstanbul seçimlerinde C H P adayı Ekrem İmamoğlu'na karşı şansı en yüksek isim olduğu da ifade ediliyor. Murat Kurum kimdir? İnşaat Yüksek Mühendisi ve AK Parti İstanbul Milletvekili Murat Kurum, bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Ankara'nın Çankaya ilçesinde memur bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Aslen Konya Karapınarlı olan Kurum, ilköğrenimini Ankara Seyranbağları İlkokulu'nda, ortaokul ve lise öğrenimini Mimar Kemal Lisesi'nde tamamladı. Ankara Mimar Kemal Lisesi'nin ardından Selçuk Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu, bin dokuz yüz doksan dokuz. Yüksek lisansını kentsel dönüşüm alanında tamamladı. iki bin on yedi inşaat alanında faaliyet gösteren çeşitli özel sektör kuruluşlarında çalıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin beş TOKİ Ankara Uygulama Daire Başkanlığı'nda uzman olarak görev yaptı. iki bin beş iki bin altı TOKİ İstanbul Uygulama Daire Başkanlığı Avrupa Yakası Uygulama Şube Müdürlüğü görevinde bulundu. iki bin altı iki bin dokuz T C Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı İştiraki Emlak Konut G E O Anonim Şirketi Genel Müdürlüğü ve Yönetim Kurulu üyeliği görevlerini ifa etti. iki bin dokuz iki bin on sekiz Temmuz. Siyasi kariyeri. iki bin on sekizde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin ilk kabinesine Çevre ve Şehircilik Bakanı olarak atandı. Görevi boyunca TOKİ ile birçok sosyal konut kampanyaları hazırladı, üç yüz altmış beş bin sosyal konutun yapımını sağladı.
Elazığ, Malatya, İzmir, Kastamonu, Bozkurt, Manavgat, Marmaris, Giresun gibi doğal afet yaşanan kentlerde kırk altı bin afet konutu sosyal donatı alanlarıyla inşa ettirdi. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinin ardından uzun süre bölgede kalarak geçici yaşam alanlarının kurulmasını, yüz seksen bin afet konutunun yapımını başlattı. dört yüz seksen dört Millet Bahçesi'nin yapımını başlattı, İstanbul'da otuz dokuz Millet Bahçesi yapımını başlattı, bakanlığı döneminde on üçünü tamamladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı görevinden ayrılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili olarak çalışmalarına devam etmektedir.